Ve ben ona doğrularımla, o bana yalanları ile geldi. Ben ona bir ömür adadım, o beni gelip geçici sandı. Ben ona hayatımı sundum, o bana yalnızlığı. Ben onun avuçlarına geleceğimi, o yüreğine beni mazi diye anlattı. Ve ben onun gözlerinde hayat, o benim yokluğumda rahat buldu. Ve ben onda sadakati aradım, o bende ne bulduğunu. Ben ona verebileceğim her şeyi, o bana onsuzluğu hediye etti. Ben gücümün sonuna kadar savaşmayı, o hiç uğraşmamayı seçti. Ben onu kaybettim, o da güvenimi. Sorarım size şimdi, kim daha çok şey kaybetti? Ve o mu, ben mi?